Dünyada insan olmasaydı ne olurdu?
Diğer canlılar açısından mutlu bir yer olurdu. Yani bugün biz senede 40 bin türün yok olmasına sebep oluyoruz. Biyodiversite yani biyoçeşitlilik, yaşam çeşitliliği giderek azalıyor. Yaşam çeşitliliğinin giderek azalması herkesi kötü etkiliyor. İnsanın tabiata impaktı çok büyük. Biyoçeşitliliği azaltıyor. Yüzey ısısını arttırıyor. Dolayısıyla deniz seviyesini değiştiriyor. Bir sürü yer çölleşiyor. Yiyecek bulamıyor insanlar. Şimdi bütün bunları toparlarsan insanlık bir yerde kendi sonunu hazırlıyor. İnsanların verdiği zarar o kadar büyük ki anlatılması mümkün değil yani. Şimdi bütün sahillerimize bakıyorsun, sahillerde erozyon artıyor. Niçin erozyon artıyor? Çünkü oraya aptalca yerleşimler yapıyoruz. Bu yerleşimler işte plaj yapacağız, onu yapacağız, bunu yapacağız diye sahil akıntılarını değiştiriyorlar. İstanbul'da doğduğumda İstanbul'un nüfusu 2 milyondu. Ben büyürken İstanbul rahat bir şehirdi. Bir tek Beyoğlu'nda trafik tıkanırdı. Bir tek Beyoğlu'nda. Onun dışında her taraf çok rahattı. Şimdi İstanbul'da hiçbir yere gitmek mümkün değil. İstanbul'da bir günde sadece bir iş yapabilirsin. Çünkü ikinci işe vakit kalmıyor trafikten ötürü.
İnsanoğlu olmasın, tabiat coşsun mu?
Hayır, insanoğlu kontrollü bir şekilde gelişsin. Ama bu şekilde gelişmeye devam edip gezegeni yok edecekse insanoğlu yok olsun.